Mesela namaz kılmak lazım ama yalan söylememek de lazım. Anlatabiliyor muyum? Mesela oruç tutmak lazım ama faiz de yememek lazım. Bu ikisi birbirini tamamlar. Namaz ayrı, o ayrı değil. İkisi bir bütün halindedir. Kulluğunuzu bozar. Kur'an'da da nitekim Allah Teala öyle demedi mi? Kim Rabbine kavuşmak isterse fel ya'mel amelen salihan ve la yüşrik. Salih amel işlesin. Rabbine kavuşacağını ümit eden, inanan bir insan salih amel işlesin, Rabbine şirk koşmasın kimseyi. Ne alaka? Salih amel işleyen insan zaten şirk koşmaz ki. Allah bunu bilmiyor mu sanki? Ama salih amel işleyen insanlar da Rabbe şirk koşabilirler. Evet evet. Şirkin tapınma anlamında olmadığını dikkate aldığımız zaman. Ya da mesela Mü'minun suresi öyle diyor değil mi? Müminlerin özelliklerini anlatırken وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِآيَاتِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ dedi. Onlar Rablerinin ayetlerine iman ederler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِرَبِّهِمْ لَا يُشْرِكُونَ. Bir de Rablerine şirk koşmazlar. Yani Rablerinin ayetlerine iman eden zaten şirk koşmaz ki. Allah bunu benden senden daha iyi biliyor. Bakın bu her zaman şirkin önümüze bir tehlike olarak